Sen Çal Kapımı 43. bölümde neler olacak? Serkan Eda'ya tepkisi ne olacak? Kiraz babasının Serkan olduğunu öğreniyor mu? Eda şimdi ne yapacak? Hepsi ve daha fazlası az sonra videomuzda. Videomuza geçmeden önce Sen Çal Kapımı dizimize destek olmak isteyenler kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Serkan ve Kiraz çok iyi bir baba kız diyenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz? Görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Serkan Eda'yı geri kazanmak için elinden geleni yaparak Eda'yı duygularını gizlemekte zorlanmaktadır arkadaşlar. Eda Serkan'a Kiraz'ın babası olduğunu, aralarında bir bağ oluştuğunu görürse Serkan'a babası olduğunu söyleyecek. Fakat Aydan ve Engin gerçeği çok daha önce öğrendi. Acaba Serkan gerçeği kimden öğrenecek? Evet arkadaşlar, dizimizin son bölümü heyecanlıydı ve Serkan sonunda gerçekleri öğrendi. Serkan'ın yeni bölümde Kiraz'ın babası kendisi olduğunu öğrenecek ve ardından bir şok daha yaşayacaktır arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.